Bir madde ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre bu maddenin türü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Belirli bir erime ve kaynama noktası vardır diyor. O zaman bu bir saf madde. Element ve bileşikler saf maddedir. Karışımlar saf olmayan maddelerdir. Bileşik bir saf maddedir olabilir. Saf metal olabilir. Alaşım ise bir karışımdır. Dolayısıyla belirli bir erime ve kaynama noktası yoktur. Çözelti de bir karışımdır. Belirli erime ve kaynama noktası yoktur. Heterojen karışım zaten karışım, belli bir erime ve kaynama noktası yoktur. Özellikleri her yerinde aynıdır. Bu yine saf madde olmasını destekliyor. Bileşik ve saf metalde özellikler her yerinde aynı. Isıtıldığında iki farklı madde oluşmaktadır. E, saf metalde ise tek tür madde var. Bileşikte ise en az iki tür madde vardır. Örneğin H iki O'yu düşünelim. iki tür madde var. N H üçü düşünelim gibi. Dolayısıyla cevap burada A şıkkı olabilir. Yukarıda verilenlerden hangileri heterojen karışımdır? Heterojen karışım bakıldığında tek bir madde gibi görünmeyen ve çok fazla karışımlardır. Şekerli suda şeker suda çözünür ve bakıldığı zaman tek bir madde gibi görünür. Dolayısıyla bu homojen bir karışımdır. Homojen. Su yağ karışımında ise yağ suda çözünmez. Dolayısıyla bakılınca hem su hem yağ görülür. O yüzden heterojendir. Kum su karışımında kum suda çözünmez. O yüzden hem kum hem su görülür ve bu heterojen bir karışımdır. iki ve üç heterojen, cevap D şıkkıdır. Etil alkol su karışımının aşağıda verilen özelliklerinden hangisi hatalı değerlendirilmiştir? Etil alkol suda çözünür, hatta iyi çözünür. Etil alkol su suda iyi çözündüğü için bu bir homojen karışımdır. Homojen karışım aynı zamanda çözeltidir. Belirli bir formülü yoktur. Bu bir karışım olduğu için karışımların belirli bir formülü yoktur. Doğru. Özellikleri her yerinde farklıdır diyor. Bu yanlış. Hayır demesi doğru. Çünkü homojen karışımlarda, çözeltilerde özellikler her yerinde aynıdır. Bileşenleri çıplak gözle görülür diyor. Yanlış. Çünkü etil alkol su karışımı ve homojen karışımlar bakıldığı zaman tek bir madde gibi görünür. Çıplak gözle bileşenler görülemez. Bekletildiğinde birden fazla faz oluşur. Bu yanlış olacak. Çünkü homojen karışımlar bekletildiğinde birden fazla faz olmaz. Her zaman tek fazdır. Heterojen karışımlar birden fazla fazladır. Buna evet dediği için bu yanlış oldu. Bakıldığı zaman tek bir madde gibi görünür. Doğru. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. Bir cam kaba üç farklı sıvı sırasıyla konulduğunda şekil birdeki görsel elde ediliyor. Bakalım görsele. Karbon tetraklorür sıvısı aşağıda, bakır sülfat çözeltisi ortada, C sekiz H on sekiz en üstte. Bu cam kap çalkalandığında şekil ikideki görsel elde ediliyor. Şekil ikiye baktığımız zaman şu C C L dördün karbon tetraklorürün C sekiz H on sekizde çözündüğünü görüyoruz. Birbiri içerisinde çözünmüş ve yoğunluğu daha büyük olduğu için bakır sülfata göre aşağıda bakır sülfat bunlarda çözünmemiş. Peki buna göre hangisi yanlıştır? Şekil birdeki karışım heterojendir. Bakıldığı zaman üç fazı da görüyoruz. Heterojen doğru.
Şu kısım, şu kısım birbiri içerisinde çözündüğü için bu homojen karışımdır ama tamamı yine heterojendir. İki şekilde de faz sayıları aynıdır diyor. İlk şekilde bir, iki, üç faz var. İkinci şekilde iki faz var. Aynıdır diyor. Bu yanlış. Sıvıların yoğunlukları birbirinden farklı olduğu için burada faz farkı net bir şekilde görülüyor. Doğru. Çalkalama işleminde yeni bir çözelti oluştu. Evet, bu maddeyle bu madde çözündü. Şurası bir çözelti. Bakır sülfat zaten çözelti halinde duruyordu. Dolayısıyla E şıkkı da doğrudur. A katısı B sıvısına eklendiğinde homojen bir karışım elde ediliyor. Diyelim ki şöyle bir kabımız vardı. Ağzı açık bir kap olsun. Kabın içerisinde su vardı. B sıvısı mesela su olsun. Bunun içerisine A katısını attık. Homojen karışım elde edildiğine göre A'yı attık, attık. İçerisine çözündü ama bakıldığında yine tek bir madde gibi görünür. Buna göre bu karışımı ayırmak için hangileri kullanılabilir? Süzme heterojen karışımlar katı sıvı heterojen karışım için uygulanır. Bu karışımı ayıramaz. Süzgeç kağıdından geçirdiğimiz zaman yine hem A katısı hem B sıvısı bu çözelti geçmiş olacaktır. Buharlaştırma ile ayrılabilir. Çünkü buharlaştırma yönteminde alttan ısıtıcı ile alttan ısıtıcı getirdik, ısıttık. Buradaki su tamamen buharlaşacak. Tamamen buharlaştığında bu katı madde buharlaşmayacağı için dipte katı madde kalacaktır. Dolayısıyla buharlaştırma işlemi burada uygulanabilir. Ayırma hunisi, bu bir zaten çözelti. Ayırma hunisi şöyle bir kaptır. Ayırma hunisi yine sıvı sıvı heterojen karışımlar için uygulanır. Bu çözülmüş çözeltiyi buraya yerleştirdiğimiz zaman ve ayırma hunisine musluğu açtığımız zaman hepsi geçecektir. Dolayısıyla ayrılma işlemi olmayacaktır. Burada sadece yalnız iki kullanılabilir. Cevap da B şıkkıdır. Yukarıdaki karışımlar ile ayırma yöntemlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Kömür tozu su karışımı. Kömür tozu suyun içerisinde çözünmez. Dolayısıyla süzgeç kağıdından geçirdiğimiz zaman, yani süzme işlemi yaptığımız zaman kömür tozu süzgeç kağıdının üzerinde kalır, su geçer ve ayrılmış olur. Dolayısıyla bir süzme işlemi. Zeytinyağı su. Zeytinyağı sıvısı su içerisinde çözünmez. Dolayısıyla sıvı sıvı heterojen bir karışım olur ve ayırma hunisini aldığımız zaman yoğunluğu büyük olan su önce ayrılır, sonra zeytinyağı üstte kalmış olur ve bu şekilde ayrılır. Etil alkol su karışımı sıvı sıvı yine ancak homojen bir karışımdır. Bu kaynama noktası farkına dayalı ayrımsal damıtma işlemiyle ayrılır. Dolayısıyla bir B, iki A, üç C, B, A, C sıralaması bu durumda cevap E şıkkıdır. Aşağıdaki karışım örneklerinin hangisinde bileşenlerin fiziksel halleri yanlış verilmiştir? Karışım örneği, karışımı oluşturan bileşenlerin fiziksel halleri.
Türk kahvesi, kahve katı haldedir. Kahvenin telvesi. Su içerisinde kahve pişirilir ve Türk kahvesi olur. Su da sıvıdır, katı sıvıdır, doğru. Kolonya etil alkol sıvısıyla su sıvısının karışımıdır. Sıvı sıvı homojen bir karışımdır, doğru. Tozlu hava, toz katıdır, hava gazdır, katı gaz, doğru. Naftalin kum, naftalin katıdır, kum da katıdır. E, katı sıvı demiş, bu yanlış. Katı katı olacaktı. Temiz hava, gaz gaz karışımdır. Temiz havada azot, oksijen ve diğer gazlar dediğimiz gazlar vardır. Bu da doğrudur. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangilerinin oluşturduğu karışım çözeltidir? Çözelti homojen karışımlardır ve bakıldığı zaman tek bir madde gibi görünür. Etil alkol suda iyi çözünür ki kolonya etil alkol su karışımıdır. Bakıldığı zaman tek bir madde gibi görünür, çözeltidir. Su zeytinyağı, zeytinyağı suda çözünmez ve yoğunluğu da düşük olduğu için üstte kalır. Zeytinyağı üstte, su altta net bir şekilde görülür. Dolayısıyla bu bir heterojen karışımdır. Su toprak karışımı, toprağa suya attığımız zaman toprak suda çözünmez ve çamur oluşur. Ve bu homojen bir karışım değildir. Bu heterojendir. Dolayısıyla çözelti de değildir. Sadece bir homojen karışım çözeltidir. Cevap da yalnız bir A şıkkıdır. Aşağıda bazı karışımların türü ve bileşenlerinin fiziksel halleri verilmiştir. Buna göre bu karışımların ayrılma yöntemleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Katı sıvı homojen karışımlar buharlaştırma yöntemiyle ayrılabilir. Örneğin şöyle bir kap düşünelim. Kabın içerisinde su dolu olmuş olsun. Şöyle bir su yapalım. Şöyle su, ağzı açık bir kap diyelim ki bu. Şu ağzı açık olsun. Bu sıvı su olsun mesela. İçerisine tuz attık. Homojen karışım olduğu için içerisine attığımız tuz tamamen çözünür. Bakıldığı zaman tek bir madde gibi görünür. Bunları ayırmak için alttan ısıtıcı yardımıyla, alttan bir ısıtıcı getirdik diyelim ki. Alttan ısıttık. Isıttık, suyun tamamı buharlaştırdık. Suyun tamamını buharlaştırdığımız zaman dipte bu katı kalacaktır. E, katı burada. Suyu buharlaştırdık, ayırmış olduk. Dolayısıyla burada buharlaştırma işlemi yapılabilir. Süzme yönteminde süzgeç kağıdından geçirirsek homojen karışımı hiçbir şey ayrılmaz. Dolayısıyla bu uygun yöntem değil. Ayırma hunisinden de tamamen geçecektir. Bu da uygun değil. Sıvı sıvı heterojen karışımlar ayırma hunisiyle ayrılır. Yoğunluk farkına dayalı. Ayırma hunisi şöyledir. Şöyle bir cam malzemedir. Şurada bir musluk vardır. Sıvı sıvı heterojen, mesela su zeytinyağı gibi, alt tarafta su, üst tarafta zeytinyağı diyelim ki. Burada beher olsun. Musluk açılır. Suyun tamamı behere geçer. Su bittiği zaman musluk kapatılır. Zeytinyağı üstte, su altta ayrılmış olur. Dolayısıyla burada ayırma hunisi işlemi kullanılabilir. Süzme işlemiyle sıvı sıvı heterojen karışımlar ayrılmaz. Sıvı sıvı homojen karışımlar ise ayrımsal damıtma yöntemiyle, damıtma düzenekleriyle kaynama noktası farkıyla ayrılır. Dolayısıyla bu durumda cevap B şıkkıdır.
Aşağıdaki grafikte yirmi beş derecedeki bazı maddelerin miktarları verilmiştir. Grafikteki herhangi iki maddenin verilen miktarlarının tamamı kullanılarak karışımlar hazırlanmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? En az on beş gram heterojen karışım hazırlanabilir diyor. Bakalım burada sofra tuzu var, demir tuzu var, etil alkol var, su var. Heterojen karışım hazırlamak istiyorum ve en az kütlede. O zaman kütlesi en az olan sofra ve demir tozunu seçebilirim. Sofra ve demir tozu karışımı heterojen bir karışımdır. Sofra tuzu beş gram, demir tozu on gram. Dolayısıyla en az olarak on beş gramlık bir heterojen karışım oluşturulabilir. Daha düşük kütlede oluşturulamaz. Buradakilerin tamamını kullanarak, tamamı kullanılarak diyor. En fazla kırk beş gram homojen diyor. Peki bu maddelerden en fazla istiyorsak bir kere suyu alacağız. E, etil alkol suda iyi çözünür. Sofra tuzu da çözünür ama en iyi burada en fazla olan, en fazla miktarda kütleye sahip olacak homojen karışımı oluşturmak istiyoruz. O zaman etil alkolle suyu karıştırırız. Su otuz gram, etil alkol on beş gram, otuz artı on beşten en fazla kırk beş gram homojen karışım hazırlanabilir. Doğru. Demir tozu su karışımında çözücü madde sudur diyor. Ancak su demir tozunu çözmez ki çözücü olabilsin. Dolayısıyla çözücü olamayacağı için bu yanlıştır. Demir tozu suda çözünmez ve heterojen bir karışım oluşur. Dolayısıyla cevap bir ve iki C şıkkıdır. Yukarıdaki karışımları ayırmak için aşağıda verilen ayırma yöntemlerinden hangisi kullanılamaz? Demir tozu, kükürt tozu. Demir tozu mıknatıslanabilen bir maddedir. Kükürt mıknatıslanmaz. O zaman birinci karışımı mıknatıslanma yöntemiyle ayırabiliriz. Un kepek karışımını elek yardımıyla eleme işlemiyle tanecik boyutu farkına dayalı olarak ayrıştırabiliriz. Örneğin eleğin üzerine un kepek karışımını atarız. Eledikçe un aşağı düşer, kepekler üzerinde kalır, ayrıştırmış oluruz. Kum ve saman karışımını yoğunluk farkına dayalı olarak ayırabiliriz. Kum saman karışımını örneğin bir yine eleme yöntemiyle elekten geçirebiliriz. Kumlar elekten geçiyordur, saman geçmiyordur. Bu şekilde ayrıştırırız. Veya bunu rüzgarda savurma işlemi de yapabiliriz. Kumun yoğunluğu büyük olduğu için samana göre kum daha yakın bir yerde kalacak. İşte saman daha uzağa gidecektir rüzgarda. Bu şekilde de ayrıştırabiliriz. Yemek tuzu su karışımı. Burada sudaki çözünürlükleri farkını kullanamayız. Zaten yemek tuzu suda çözünmüş durumda. Kaynama noktası farkına dayalı olarak basit damıtma düzeneğiyle ayırabiliriz. Su burada kaynayıp buharlaşıp ayrılacaktır. Yemek tuzu kalacaktır. Dolayısıyla buraya da A'yı uygularız. Dolayısıyla hangisi kullanılmaz? E şıkkı, cevap E'dir. Saf suya bir miktar sodyum klorür katısı ilave edildiğinde oluşan karışım ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Peki şöyle bir kap çizelim. Şöyle bir kabımız olsun.
Şöyle bir kap. Bu kabın içerisinde ağzı açık bir kap olsun. Bu kabın içerisinde saf su olsun. Şöyle yapalım. Şu da bizim saf suyumuz olsun. Saf suya bir miktar sodyum klorür katısı attım. Sodyum klorür katısı yani sofra tuzu suda iyi çözünür. İyi çözünür ve bakıldığında tuz artık görünmez. İlk başta tuzu görüyorduk atarken ama suda çözününce artık görünmez. Dolayısıyla bakıldığı zaman tek bir madde gibi göründüğü için tuzlu su karışımı homojen bir karışımdır. Homojen görünümlüdür, doğru. Ve sofra tuzu suya atıldığı zaman suda sodyum artı ve klor eksi olmak üzere iyonlarına ayrışır. Ve bir çözeltide iyonlar varsa elektrik akımını iletir. Doğru. Sodyum klorür katısı kimyasal özelliklerini kaybetmiştir diyor. Ancak bu yanlış. Çünkü sodyum klorür katısı burada sadece çözündü. Su buharlaştırıldığı zaman yine sodyum klorür katısı tuz halinde elde edilebilir. Burada fiziksel bir değişim vardır. Kimyasal özelliklerini kaybetmemiştir. Dolayısıyla cevap bir ve iki C şıkkıdır.